Bize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Rüveyda Zeynep Yardım. 5 yıldır Çanakkale'deydim. Yeni mezun oldum. 2023 mezunlarındanım. DİKAP Din Kültürü Öğretmenliği mezunuyum. İlahiyattan mezun oldum. Fakat atamalar biraz sorun şu anda maalesef ki. Ve ne yazık ki hani önü kapalı bir bölüm öğretmenlik şu aşamada. Bundan ötürü de hani ne yapabilirim diye evde boş durmak istemedim. Bir yandan KPSS'ye çalışırken bir yandan da üretmek istedim. Çünkü boş duran bir burca sahip <laughs> değilim. Boğa ve Oğlak burcuyum. Ondan ötürü de hani sürekli elimden geldiğince bir şeyler yapmak istiyorum. Punch işleyerek kırlentler yapmaya başladım. Bebek nevresim takımları yapmaya başladım. Daha sonrasında bunların hani çevremdeki insanlara gösterdim. Onların da beğenisini görünce, olumlu bir dönüt alınca bu sefer küçük pazar yerinde, böyle organik bir pazar yerinde küçük bir tezgah kiraladım. Sağ olsun orada bana esnaf arkadaşlarımız da çok çok yardımcı bulundular İstanbul'da. Daha sonra bu şekilde bir başlangıç yapmış bulundum. Daha sonra adımlarımı nasıl ilerletirim diye düşündüm. İnternetten mi yoksa hani sosyal medyadan mı paylaşsam ürünlerimi? Sosyal medyadan da paylaştığım oldu. Yine çevremin sayesinde daha çok ürünlerim paylaşıldı. Daha sonrasında dedim ki hani pazarda da tam olmuyor. Çünkü bir kış ayı dönemi atlattık. Küçük bir dükkan açmak istedim. Yalova'ya geldik tekrardan ailemle birlikte. Yalova'da da işte şimdi küçük bir mekanımız var. Çok şükür elhamdülillah. Yani nereden nereye bazen diyebiliyorsunuz. Küçük bir pazar tezgahından küçük bir dükkanı nasip oldu, Rabbime şükürler olsun.
Dükkanınızda neler satıyorsunuz burada? Onlardan bahseder misiniz?
Tabii. Ürünlerimiz çelik üzerine altın kaplama VIP 14K modeller diye geçmekte. Upink markası ile genellikle çalışıyorum. Bunlar herhangi deterjanda veya suda ağır kimyasal olmadığı sürece herhangi bir bozulma, renk değişimi olmuyor. Anti alerjidir aynı zamanda, cildi hassas olan kişilerin kullanması gereken bir üründür yine. Altın suyuna batırılmıştır. Daha sonrasında çelik ürünlerim var yine Stanley markasına ait. Yine çantam orijinal yerli malı olan Just Polo ile çalışıyoruz. Onun dışında yine el yapımı yastıklarımı burada da sergilemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Küçük böyle anahtarlık modelleri, hediyelik eşyalar, ışıklı küreler tarzında ilerliyoruz şu anda. Hem bijuteri hem hediyelik eşya kıvamında. Bu şekilde şu andaki ilk adımım satıştan da ziyade insanlarla çevre edinmek, sosyalleşmek, dost edinmek en önemlisi olan bu. Çünkü para her zaman kazanılır fakat dost edinmek gerçekten çok zor. Hani karakter her zaman kazanılmaz diye söz var ya, gerçekten öyle. İlk adımım bu. Şu anda hani tamamen buradaki esnafla kaynaşmak, Yalova'da nasılmış esnaflık yapmak, bunu deneyimi tatmak istiyorum. O yüzden de bugün buradayım. <laughs> Bir sene boyunca oturup KPSS'yi ben de her öğretmen adayı gibi çalıştım. Fakat belli bir puanın üzerinde maalesef ki almak gerekiyor. Şöyle sınıf birincisi, okul dördüncüsü ve 3.70 ile bitirmeme rağmen okulu ne yazık ki KPSS'den yüksek puan almayan hiçbir öğrenci belli bir yere gelemiyor. Bundan ötürü de bir senemi verdim. Hani artık dedim ki Olmayınca da çok bir şey zorlamamak gerekiyor. Nasibim başka bir yerde demek ki. Boş durmadım. Hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmadım. O kapı kapanır, başka bir kapı açılır gözüyle baktım. Hani diyorlar ya, sen hele bir yürü ne koşanlar görürsün. Ben de o yüzden pes etmeden başka adımlar atmaya çalıştım. O şekilde oldu.
Peki sizin gibi birçok kişi şu anda atanamayan öğretmen var.
Hı hı. Evet.
Bu artık hani günümüzde de çok son zamanlarda.
Evet. Ve bu psikolojiyi bile etkiliyor insanlarda. İnanın birçok arkadaşım yani hayatın geri planına artık kendini attı. Yani ne bir hayattan zevk alıyor, sadece kazanmak odaklı. Hayatın birçok lezzetinden faydalanamıyor. Yani sadece tek derdi atama olmuş. Ya bu da yanlış bana göre. Hani bir iki kere sefer denenmeli, evet. Çünkü 5 yılı 6 yılınızı veriyorsunuz belki. Ha, ama eğer bir şey olmuyorsa da dediğim gibi hani bir kapı açılıyor, bir kapı kapansa da hani o nasibinizi arayacaksınız yani o şekilde.
Peki buradan gençlere, sizin gibi girişimci olan kadınlara, olmak isteyen kadınlara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Hı hı. Şöyle, gerçekten evde oturarak hani hiçbir şey olunmuyor. Küçük bir fanüsünüz elbette oluyor ama özellikle bayanların o fanüsün bazen camlarını kırıp çıkmanız gerekiyor. Aksi takdirde her zaman gözükmeyen, arka plana itilen kişiler olarak sayılıyorsunuz. Bence bayanların bunu kırması, özgüvenlerinin yerinde olup en küçük bir yerden başlamalı. Dediğim gibi önce arkadaş çevremden başladım satışa. Sonrasında pazar tezgahı, şimdi bir dükkan. Şu an belki ikinci bir dükkan şubesi bile niye olmasın? Önce hayal ediyorum. Sonra da girişimcilik için elimden geleni uğraşıyorum.